yetmiş birinci gece olunca Şehrazat sözünü sürdürmüş. Davül Mekan ülkesinin bu serin yelini duyumsayınca aldığı soluk göğsünü kız kardeşi Nüzhet'in, babasının ve anasının anılarıyla doldurmuş ve hemen kız kardeşi Nüzhet'in yokluğunun farkına varıp Nüzhetsiz döndüğünü gören ana babasının duyacağı kederi düşünmüş ve ağlamış. Son derece sıkıntıya düşerek şu dizeleri okumuş. Sevdiğim şey, sana bir daha hiç ulaşamayacak mıyım? Sevdiğim şey, bu sessizlik hep böyle galip sürüp gidecek mi? Ah, kavuşmanın saatleri ve zevkleri ne kadar da kısa, ayrılık günleri ise nedenli uzun. Gel, gel tut elimi, işte arzumun tüm ateşiyle eriyen bedenim karşında. Gel ve bana unutmamı söyleme. Allah rızası için kendi kendimi avutmamı söyleme bana. Benim tek avuntum senin kollarımda olmandır. Bunu duyan iyi yürekli külhancı ona, çocuğum bunca ağladığın yeter. Sonra unutma ki mabeyinci ile eşinin çadırının çok yakınında oturuyoruz demiş. O da bırak beni ağlayayım ve beni yatıştıran ve yüreğimin ateşini biraz söndüren şiirler söyleyeyim diye yanıt vermiş. Ve artık külhancıyı dinleme, dinlemeyerek ay ışığında yüzünü Bağdat'a doğru çevirmiş. Tam o sırada yanı başında çadırında uzanmış bulunan Nüzhet bütün yitirdiklerini düşünerek uyuyamamış. Gözleri yaşlı, hüzünlü, hayaller kuruyormuş. O sırada çadırında pek uzakta olmayan bir yerde tutkulu bir sesin şu şarkıyı okuduğunu duymuş. Bir an ışıldadı o mutluluğun şimşeği ama şimşekten sonra gece her zamankinden karanlık sürdü gitti. İşte benim için de sevdiğimin zevkle bana içirdiği tatlı içki böylesine değişti. Uzaklarda kaldı yüreğimin sükûnu. Bahtın yüzü belirince ve sevgiliyle beklenen buluşmadan önce ruhum öldü. Ve bu şarkıyı bitirince Davul Mekan bayılıp yere düşmüş. Mabeyincinin eşi genç Nüzhet'e gelince bu şarkıyı işitince geceleyin yatağından kalkmış, tedirginlikle dikilmiş ve çadırın kapısında uyuyan harem ağasını çağırmış. O da hemen koşup ne arzu edersiniz sultanım diye sormuş. Nüzhet ona koş git o şarkıyı okuyan adamı bul ve hemen buraya bana getir demiş. Bunun üzerine harem ağası ona ama ben uyuyordum ve hiçbir şey işitmedim ve de uyuyan bütün hizmetkarları uyandırmadan geceleyin onu bulamam demiş. Nüzhet ona bulman gerek. Senin uyanık bulacağın kişi kuşkusuz sesini işittiğim kimse olacaktır demiş.
Bunun üzerine harem ağası ısrara cesaret edememiş ve sesin sahibini aramaya çıkmış. Anlatısının burasında Şehrazat sabah olduğunu görmüş ve yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün yirmi dokuzuncu bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.